Değerli kitap severler merhaba. Bugün Geride Kalanlar kitabını size göstermek istiyorum. Yazarı bendeniz Erhan Demirkoparan. Ben bununla ilgili bir tanıtım yapmayacağım. Bunu tanıtım yapan bir hanımefendinin tanıtım yazısını okuyarak karşınıza geldim. Başlıyorum efendim. Toprak varsa varsınız be kızanlar, toprağınıza sarılın. Hem de sımsıkı sarılın. Canınıza, yavrunuza sarılır gibi diyen babasının vasiyeti üzerine toprağından vazgeçmeyen Şehzade Bey, her gün kapısını çalan, gözünü mal hırsı, gözünü öfke bürümüş Afşin Bey'den illallah demişti. Gönderdiği adamlarla alttan alta tehditler savuran vicdansız adam önce Şehzade Bey'in evini tarattı, ardından oğlu Tahir'in yolda yolunu kestirip dövdürttü. Baktı hala Şehzade Bey Nuh diyor, peygamber demiyor. Bu sefer de Tahir Bey'in ekmek kapısını kundaklattı soysuz herif. Mazlumun ahı hiçbir zaman yerde kalmaz arkadaşlar. Şehzade Bey'e ve oğluna bu zulümleri yaparken Afşin Bey öyle bir imtihana tabi tuttu ki Rabbim okurken yüreğim darmaduman oldu. Rabbim düşmanımın bile başına vermesin dedim. Afşin Bey'in yaptığı soysuzluklara rağmen gönlü yüce iki insan bu adam affetti. Acısına ortak oldu. Şehzade Bey ile Tahir Bey'i çok takdir ettim, çok. Bir avuç toprak için yaşlı bir adama ve oğluna kan kusturmaya değer mi diye okurken Tahir Bey'in askerdeki oğlu Murat'ın gazi oluşuyla ailenin yüreğine kor gibi bir acı inse de Murat'ın sevdiği Burcu sevdiğine öyle bir kol kanat gerdi ki Murat küllerinden yeniden doğdu arkadaşlar. Helal olsun sana Burcu. Bedeni değil yüreği sevenlere en güzel örnekti Burcu. Acılarını, sevdalarını kor gibi yanan yüreklerine gömen, sırlarıyla bir ömür yaşayan Midilli mübadillerinin geçmişine de konuk olduğumuz eseri kıymetli yazarımız Erhan Demirkoparan'ın kaleminden soluksuz okudum arkadaşlar. Gündemimizde hala devam eden mülteci konusunu, terörün evlere ateş bıraktığı acılara şahit olduğum eseri okurken Ege'nin dikili sahillerine, verimli topraklarında yaşanan kentleşmelere, güncel sorunlara ışık tutan yazarımızı gönülden tebrik eder, okuyun okutun der susarım. Teşekkür ederim değerli yorumunuz için Sayın Okuyan Terazi Instagram hesabı. Çok mutlu oldum güzel yorumlarınız için. Bu son gelen yorum olduğu için okudum. Bundan önce de çok yorum var. Zaman bulursam onları da sizlerle paylaşacağım. Ve bu yorumların altına yazılmış yüzlerce yorumlar var. Beni çok duygulandırıyor, çok etkiliyor. Bana yazma hırsı veriyor. Başladığım, bitirmek üzere olduğum üçüncü romanımda bu verdiğiniz hızla daha güzel, daha azimle çalışmaya kendime söz verdim. İyi okumalar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.